Dostlar selamlar. Bavyera'nın köy yollarından merhabalar. Bugün başımıza gelen bir şeyi anlatacağım. Daha doğrusu çok kötü bir şey yok da dün akşamdan itibaren şu ana kadar olan süreçte yaşadıklarımızı anlatacağım. Bizim çocuklardan birisinin gözüne sopa geldi. Kendisi ayağa kayarak gözüne sopa geldi dün akşam. İlk başta pek bir şey yoktu, acıyor filan diyordu. Gözü kapalıyken geldi neyse ki. Biz de bir evde mikrop damlası filan vardı göz için, onu damlattık. Toparlar diye düşündüm. Baktım sabaha biraz kanlanmış. Biraz da şişmiş. İyi dedim, o zaman bunu doktora götürelim. Sonra götü- götürdüm, e, aldım sigorta kartını. Burada biliyorsunuz Krankenkasse'nin, yani Gesetzlich Kasse'nin sigorta kartı var. Onunla beraber aldım. E, acil doktoruna götürdüm. Acil Kinderarzt, yani çocuk doktoruna. Orada doktor baktı, hmm dedi, evet dedi, biraz şişmiş, biraz da kanlanmış filan, işte biraz da çapaklanma filan var. En iyisi bir göz doktoru görsün dedi. Pazar bu arada bugün. Bir tane damla yazdı. O damlayı şimdi almayın dedi. Kim göz doktoruna gidince bakarsınız. Evet dedim, tamam. Göz doktoru da <laughs> nerede dersiniz? kırk kilometre ötede. Çünkü biliyorsunuz bizim ya aslında göz doktoru var tabii ki Burghausen'da. Fakat bugün pazar, açık bir göz doktoruna gitmeniz gerekiyor dedi. Açık nöbetçi göz doktoru da tabii ki kırk kilometre ötede. İstanbul gibi değil tabii burası. Küçük bir yer. yirmi bin nüfuslu bir yerde yaşıyoruz. Traunstein diye bir yere gönderdi bizi Burghausen'dan. Ha bu arada acil Kinderarzt da Burghausen'da değil. Kreis Altötting'in merkezindeki şeye gittik. E, acil Kinderarzt'a gittik. Yani çocuk doktoruna. Neyse o gönderdi bizi, sevk etti kısaca. Yaklaşık bir kırk dakikalık yolculuktan sonra göz doktoruna vardık. Göz doktoru da baktı. Baktı baktı, kötü bir şey olmamış dedi. Normal dedi, bir darbe almış ama kanlanmış sadece filan. O asıl bir damla yazdı. Onun damlasını aldık eczaneden. Ve şu anda da geri dönüyorum açıkçası. İçimiz rahatladı, bir şey yok gözünde. Birkaç gün içinde, üç dört gün içinde geçer dedi. İçimiz rahatladı. Ben de bu videoyu çekmek istedim. Hem yollar çok güzel. Bu, bu yolları filan görün. Bahar geldi biliyorsunuz buralara da.
Yeşerdi. Hem de diyeceğim o ki acil durumda çocuğunuzun başınıza bir şey geldi. Acil durumda yapmanız gerekenleri anlatayım istedim. Tabii ki en önemli şey çocuğunuzu yani alıp doktora götürmek aslında acil durumda olan. Ama en önemli şey kartı almak yanınıza. Şey kartını, yani sigorta kartını alıyorsunuz ve doktora götürüyorsunuz. Almanya'da çocuklara yapılan tedavilerin hiçbirisine bir kuruş para ödemiyorsunuz. Yani kartı verdikten sonra kartı bir tane makineden geçiriyorlar. O kartı okutuyorlar. Zaten çocuğu, çocuk hakkındaki bütün bilgileri o sayede görüyorlar, ediyorlar. Ve ne ilaç alırken, ne doktora giderken, ne çıkarken açıkçası bir euro bile ödemedik. Ve normalde de çocuklara yapılan diş tedavisi dahil para ödenmiyor. Çok özel bir, e, nasıl söyleyeyim, şey tedavi değilse, görsel bir tedavi değilse, estetik bir tedavi değilse, yani lüzumlu bir tedavi ise hiçbir şekilde para ödenmiyor. Videoda, bu videonun ana teması bu olabilir, yani çocuklara tedavi ücreti ödenmiyor. Onu anlatmak istedim Almanya'da. Tabii ki sigortaya maaşınızdan bir para kesiliyor. Gesetzlich, yani kanuni sigorta olan bu Krankenkasseler maaşınızdan para kesiyor. Ama maaşa para kestikten sonra üstüne bir de yüzde yirmi, yüzde on gibi ilaçlara filan hiçbir şeye para ödemiyorsunuz. Ama çocuklar için bu arada. Büyükler, bu arada çakal ezilmiş yolda, neyse. Büyükler doktora gittiğinde şöyle oluyor. Ee, Hausarzt'a gittiniz diyelim, yine kartı veriyorsunuz. Bir para ödemeden çıkıyorsunuz ama ilaç alırken ilaca sanırım bir on euro para ödeniyor. Yani yüz euro da alsanız ilacı ya da ne bileyim elli euroya galiba öyle bir şey, yani beş ya da on euro bir para ödeniyor. Gerisini Krankenkasse karşılıyor. yüzde on galiba. Yani yüz euronun üstünde de ama yüzde on değil. Hep on euro ödeniyor. Öyle bir şeyler ya açıkçası. Ya da tam tersi, yüz euronun üstünde yüzde on geçerli. yüz euroya kadar on euro mu ödüyorsunuz ne? Öyle bir şey. Çok şükür başımıza bir şey gelmedi ciddi. Yani on eurodan fazla ilaç parası ödediğimi bilmiyorum. Ha, gidip kendi kendinize ilaç alırsanız doktora gitmeden alabildiğiniz tabii ki bazı ilaçlar var. O ilaçları ciddi para ödersiniz o ilaçlara. Ağrı kesici, basit bir ağrı kesici bile on eurodur yani. Burada ilaçlar pahalı.
Yani Türk lirasına vurduğunda aslında pahalı. Euro olarak belki çok fazla gelmez. Ama Türkiye'deki mesela on euroya satılan, pardon, Türkiye'de sat, elli liraya satılan bir ilaç burada on beş euro olabilir yani. O, onu demek istiyorum. elli T L olan bir şey burada on, on on beş eurodan aşağı değildir. İlaçlar alım gücüne göre normal tabii ama şeye göre, kur farkına göre, e, pahalıdır burada. Başka ne anlatabilirim? Ha, maaştan kesilen paradan bahsettim. Ya üç aşağı beş yukarı o kesilen para, bekar da olsanız, e, evli de çocuklu da olsanız yaklaşık olarak aynıdır o para. Yani bu Krankenkasse denilen para, yerler sizin maaşınızdan parayı her ay keser. Doktora gitseniz de gitmeseniz de onu ödüyorsunuz. O bir sağlık sigortası. Peki o sağlık sigortası olmadan çalışabilir misiniz? Hayır, kesinlikle Almanya'da yaşıyorsanız mutlaka ve mutlaka sigortanız olması gerekiyor. Sağlık sigortasının. Türkiye'de S G K var. Burada iki türlü sigorta var. Birisi bu Gesetzlich Krankenkasse. Hatta üç türlü var. İki tane sağlık sigortası çeşidi var. Birisi bu A O K, işte T K, ne bileyim K K H gibi sigortalar. Bunların hepsi Gesetzlich olanlar. Bir de Privat Krankenkasse, Privat, e, Gesundheitsversicherung'lar var. Yani private, özel sağlık sigortaları var. Genelde bunları çocuğu olmayan aileler falan yaptırıyor. Çocuğu olanlar için Gesetzlich olanlar, yani A O K, T K gibi olanlar daha, e, şeydir bence. Benim bildiğim kadarıyla da öyle. Daha iyidir, normaldir. Bir de ne sigortası var? Emeklilik sigortası. O bambaşka bir şey. Rentenversicherung yani. Türkiye'deki gibi tek bir sağlık sigortası iki şeyi halletmiyor. Burada ayrı yani. Emeklilik sigortasına maaşınızdan ayrıca para kesiliyor. Ha bu arada o da aklıma geldi. Maaştan kesilen paralar çok fazla filan derler Almanya'da. Evet fazla yani ama bunların kalem kalem yani. Bunların hepsi birden vergi demek değil. Anlatabilirim onları da bir kısmını. Mesela arkadaşlar maaştan işte bu deminden beri bahsettiğim, e, sağlık sigortası kesiliyor.
Sağlık sigortası parası kesiliyor. Artı normal verginiz kesiliyor. Artı işsizlik sigortası parası kesiliyor. Artı işte emeklilik sigortası parası kesiliyor. Artı bakım, hastalık durumundaki bakım ücretleri yani gibi bir sigorta kesiliyor. Yani böyle böyle dört, dört tane falan sigorta parası kesiliyor. Bir de emeklilik için para kesiliyor. Bir de üstüne vergi kesiliyor. O yüzden maaş biraz kuşa dönüyor. Mesela dört bin euro diyelim net olan, dört bin euro net bir maaş al-, pardon, dört bin euro brüt olan bir maaş, bekarsanız eğer iki bin iki yüze falan düşer. Düşebilir yani. Nete, yani elinize geçecek olan para o kadardır. Ama bunların bir karşılığı var. Az önce ne dedim size? Doktora para vermiyorsunuz. Yollara para vermiyorsunuz. İşte ne bileyim, ilaca çok az para veriyorsunuz ya da hiç vermiyorsunuz. Gibi gibi. Tamam, sağlık sistemi mükemmel diyemem. Yani bekleme zamanları oluyor, randevu alamıyorsunuz filan. Onlara mü-, sağlık sistemini hiçbir şekilde Almanya'da mükemmel diyemem ama dünyanın hiçbir yerinde de mükemmel değil eminim. Yani çok az belki ülkede çok iyidir. Ama en azından parasal açıdan <laughs> içiniz rahat olur diyebilirim. Bu kadar anlatacaklarım. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine bilgi dolu bir video olsun istedim. Çünkü buraya gelecekler, ki ben de öyleydim, çok merak ediyorlar bu sağlık sigortası filan nasıl işliyor. Yani Türkiye'deki gibi özel sigorta yaptırmalı mıyız yoksa S G K gibi olan bu A O K filan yeterli mi diye merak ediyordum. Ama ge-, yeterli yani, açık, açıkçası bu gesetzlich olan sigorta gayet ve yetiyor bize. Başka bir sıkıntı, bir sıkıntımız yok açıkçası. Muhtemelen herkese de yetecektir. Ha, privat olarak tabii ki yaptırabilirsiniz ama dediğim gibi aile olanlar Gesetzlich'ten devam etsin. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada A O K'da ya kapatmayı da beceremedim. Video devamı var arkadaşlar. A O K'da dediğim gibi bir tane Türk tanıdığım var. Eğer diyorum ki A O K'dan sigorta yaptırmak isterseniz, sağlık sigortası, ee, o Türk tanıdığımın e-mailini sizinle paylaşabilirim. İsmi Ahmet. Kendisi gayet ilgili, alakalı bir arkadaş. Size yardımcı olacaktır. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, vallahi like atmayı, neyse abone olmayı unutmayın. on bin aboneye az kaldı. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.